And that doesn't change. Now there's no reason. Now there is pain. Now you may be temporarily insane.
Herkese merhabalar. Bugün yanımda Ömer abimle birlikte Karaburun'dayız. Karaburun'daki meşhur adanın etrafında serbest dalış yapacağız. Yapabilirsek balık avlayacağız.
Ellerimizi topladık. Ekipmanlarımızı kuşanıp güzel bir dalış gerçekleştiririz inşallah.
Shame. Because of what happened, because of what has been, as though I'm to blame.
Lombardimize Ice Tea'yi veriyoruz. Havalar sıcak mı hocam? Soğuk Ice Tea of. Pata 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 şimdi vuracak. Bir kapakta Red Bull attım içine. Büyük adanın sığına geldik. Hava gayet güzel. Hafif bir imbat var. Günlerden cumartesi. Bir tık sıcak. 3 milim elbisemizi giydik. Kurşunlarımızı hazırladık. Büyük adanın sığlığındayız. Bakalım aşağıda bizi neler bekliyor. Elimizden geldiğince güzel görüntüler almaya çalışacağız. Bir yandan hazırlanıyoruz. Burada baraküda, sargoz, melanur, sinarit, ahtapot da var ama ahtapot sezonu kapandı. Ahtapot vurmayacağız. İnşallah güzel bir dalış geçer. Merakla bekliyoruz biz de.
Batıyor sanki abi. <laughs> Zıpkını batırdık.
Battı vallahi. Yani sana gelsin derken senin için kardeşim. Yanlış anlama. Olmazsa şey gel. Kaç x var aşağıda Ege güzel bir söyle sana.
Tekneyi şamandıramızı topladık. Suda görüş güzeldi fakat çok aşırı balık olduğu söylenemez. Sargozlar çok uyanık, hemen kaçıyor. Bir sarpa vurdum. O suda eti yumuşak olduğu için çırpınınca ayrılmış sanırım. Aslında kafasından geçirmiştim ama son döner ayakta bir tane çupra aldık.